Yunanistan'dan merhabalar. Atina'dayız. Şu an nereden çıktık? Havalimanından çıktık. Piraeus, Piraeus, bilmiyorum ne olduğunu. Sahile gidiyoruz. Liman, port. Güzel bir yer olduğunu tahmin ediyorum. Burası gayet güzel şöyle. Oh my. Ani fren. Ulan tam da tünele girdik. Sesim geliyor mu bilmiyorum. Ulan tüneldeyiz bahtımıza. Çok güzel yerler. Aa. Heyecanlıyım. Sizlerle paylaşacağım ne oluyor ne bitiyor. Güzel yerler, güzel şeyler. Otobüse 5 euro verdim. Olayın parasında değilim ama umarım havaştır ki bu kadar pahalı. Bizde de havaşlar 13-14 lira civarında ya malum. Havaş değilse haşırt the blackboard, ben burada batmışım demektir. Hadi bakalım neler olacak. Bir tane Yunan arkadaş beni misafir edecek. Tabii akşama kadar hat bulup onu arayabilirsem. Bunun dışında bir tane başka Yunan arkadaşla buluşacağım. Biraz yarışma hakkında, küp hakkında konuşuruz. Dedikodu yaparız. İşte Andre Lima falan filan. Durun bakın bakın. Ikea. Görüyor musunuz Ikea'yı? Göremiyorsun işte. Ikea. Evinizin her şeyi. Buranın Ikea'sı bile bir başka hacılar. Ey maşallah yola bak. Güzel bir ülke. Güzel bir şey. Gelir gelmez kanım ısındı. Geri dönüş biletini iptal etmek istiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Merhaba arkadaşlar.
What?
İlk gün. You know, Turkish.
What you speak? Turkish what Turkish?
Just taking video, you know. I will upload on YouTube.
Why?
<laughs> I have channel that I share my videos, etc. Beni ilk iki gece evinde barındıracak arkadaş.
You say you are 2 days with your friend. What you say?
Yeah, I'm telling about you that you host me.
Yes.
Ve bu akşam ilk akşam malum. Biraz gezmeye çıkıyoruz. Ne halt edeceğiz bilmiyorum. Bir şeyler yiyebiliriz. Açtan ölüyorum. Doğru düzgün bir şey yiyemedim bugün. Şu an yol tarifi alıyoruz. Alıyorum daha doğrusu. Biraz gezelim. Bu arada yeni yıl hazırlıkları başlamış burada. Şöyle göstereyim. Gayet gayet Binalarda birkaç hazırlık var. Hani bizim orada görebileceğimizden fazlası malum yeni yıl kutlaması burada o kadar karşılanan bir şey değil. Bir grup tarafından karşı çıkılan bir şey değil yani. Bizde malum bir grup var. Yeni yıl kutlanmaz diyen. Burada öyle bir grup yok. Gördüğünüz üzere baya baya güzel bir süslemeler binalara, evlere yapılmış. Şu an yolda nereye gittiğimizi bilmeden gidiyorum. Haydi hayırlısı. Bak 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 bak. Baya baya. Millet hazırlanıyor ya. Ben de 30'una geri dönüyorum. Yeni yıldan bir gece önce geri dönüyorum. Hadi bakalım. Oh, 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 koş koş, run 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 run, bitch run. Koşuyoruz ama nereye koşuyoruz bilmiyorum. Aa, tramvay yakalamıyor. Tramvay bedava bu arada. Ha. Bak bak mesela bak şimdi bak. Geldik, akbil yok, makbil yok. Tramvay burada. 4 numara. Geliyorsun böyle. Giriyorsun içine. Ve bedava tramvay. Az içine foto video çekeyim. Bizim kadar kalabalık değil. Aksaray'da tramvaya bindiyseniz bilirsiniz ki lanet bir kalabalık var. Hortlanmadan gidemezsiniz. Burası rahat be. Yere çömelebilirim. Güzel kızlar var. Yani şöyle gösterebilirim. Güzel bir tramvay. Ortalaması Aksaray'ın üzerinde kızlar. Yani fena değil. Hadi bakalım. Size metrolarla ilgili bir şey göstereceğim. Burada turnike yok. Mesela gördüğünüz gibi turnike yok. Turnikesiz geçiyorsun. Kartı basıyor muyuz basmıyor muyuz bilmiyorum zaten. 5 günlük aldım. Bassam da basmasam da bana şey yapan yok. 5 günlük alıyorsun. Sınırsız biniyorsun. Derdi değil, işi değil. İnsanlar bana garip garip bakıyor. Ben de onlara garip garip bakıyorum. Videolar olmazsa olmazım var. Tüneldeyim, çekmiyor. Metro. Bizimkinden kısmen biraz daha eski gibi ama genel mantık aynı. Biniyorsun, gidiyorsun. Geziyoruz bakalım. Akşamlar akmaca. Bye bye. I think just tell about the subway and some ticket system. Bye bye.
Biraz inelim. Bir iki takılalım. Yarın boş gün, ne yapacaktım lan yarın? Yarışma ile ilgili koşturacağız. Salona malona bakacağız. Biraz da gezeceğiz. Ertesi gün yarışma var. Ondan sonra 2 gün Pamperino. Woohoo! Neyse hadi. Biraz daha gezeyim, sonra yine videolar atarım. Atina'nın Taksim Meydanı'ndayız. Adını bilmiyorum. Baya baya meydan. Malum dün Christmas. Christmas. Christmas dedi. Bugün de eğlenceler tam gazı devam ediyor. Bak bak bak. Şurada gördüğünüz bina eski parlamento. Benim adam nerede burada? Eski parlamento. Çipras orada. Başka ne var? Fıskiye var. Fıskiyeyi kim kırdı? Biraz daha kalabalık. Güzel bir yer. Taksim kadar kalabalık değil ama gayet güzel, daha egzantrik, eğlenceli şeyler var. Gezeyim bakalım neler olacak. Atina'nın İstiklal'indeyiz. İstiklal Caddesi arkamızda. Ve önümüzde kocaman bir cadde. Kapalı cadde ne olduğunu bilmiyorum. İnsanlar bana garip garip bakıyor. Burada Türkçe konuşan tek kişi benim herhalde, yaşasın. Tabii buraya geldik. Oh, Özgür'ün şarkısını söylemeden edemeyeceğiz. Yılın aşk aylarında, istiklal barlarında. Nereye gittiğimizi bilmiyorum ama güzel bir yere benziyor. Keyifli gibi. Just sadece yürüyoruz işte bakalım. Garip garip şeyler. İnsanlar burada biraz daha cool lan. Valla. İstiklal'de yürümeyi seven bir adam değilim ama burada çevreden de olsa gerek kızları daha güzel. Güzel bir yer yani. Şöyle bir iki hatuna denk gelirsek göstereyim de. Ulan ilk baktığımda şey çıktı. Evrim teorisinin kanıtı. No no no. Neyse sonra görünce gösteririm illa ki akşama kadar 10 tane, 100 tane, 1000 tane gelene kadar fotoğraf çekileceğim. Bir iki tane illa hatunla çekiliriz. Yani geziyorum. Neler olacak bilmiyorum. Eğlenceli geçiyor. Bakalım. Bak bak bak, burada da bir bando var. Çalıyor bak. Malum İstiklal. İstiklal olduğuna göre çalan bir bando da. Ama bunlar biraz daha yol dar ya, şuna baksana. Şu an var ya yol kenarında böyle sürüne sürüne geçiyoruz. Bizim kadar komik duvar yazıları yok. Ya da okuyamadığım için anlamıyorum. Coşmaya başladı arka tarafta. Uhu. Hadi bakalım bakalım. Kezbanları gördünüz mü?
Yalnız bizdekiler gibi sokak şarkıcıları değiller, adamlar bildiğim bateri koymuşlar lan. Nasıl bir işsizliktir. Bak bak bak. Bateri var lan. İşsizliğin dibi oğlum bu. Adamlar iyi. Yemek için pita aldık. Pita ne diye sorarsanız şöyle göstereyim. Döner var içinde, patates var. Domates var, bildiğin cacık var. Çevresi tırnaklı pide tarzı şeyle sarmalanmış. Garip bir şey. Tavuk, et ve domuz çeşitleri vardı. Ben koyu tavukçu olduğum için tavuğu seçtim. Et sevmiyorum nedense. Bakalım. Güzel bir şeye benziyor ama. Hayır. Görünüyor muyum? Görünmüyorum. Şöyle. Ciddi anlamda görünmüyorum. Neyse. Bir mekanın tepesindeyiz şu an. Baya baya manzara güzel. Görüyor musunuz bilmiyorum, şuralarda Akropolis var. Tarihi şehirlerden biri. Atina'nın bir kısmı ayaklarımızın altında. Yukarıda bir mekan. Bir iki bir şey içeceğiz. Akropolis çok yakınmış. O gözüme çarptı. Oraya kaçacağım. Yarın kaçar mıyım bilmiyorum ama muhtemelen yarışmadan sonra.
Okay, you want to take a drink?
Yeah, okay. Biraz kafeyi bulacağız. Fazla değil. Belki bir iki. Hadi bakalım. Bakalım neler olacak gün sonuna kadar. Au, au. Gece bitti. Biraz gezdik, biraz takıldık. Bereketsiz geceydi. Yapacak pek bir şey yok. Bereketi biraz bekliyorum gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Mekanlar güzeldi fakat biz olaya dahil olamadık. Yapacak bir şey yok. Eve gidiyoruz. Eve gidince herhalde biraz daha dedikodu yaparım. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Bye. Bye bye.